Ehliyet sınav ücretlerine beklenen zam geldi. Direksiyon sınav ücretleri arttı. Kurslar iki bin yirmi dörtte başvuru yapan adaylardan zamlı ücret üzerinden hesaplama yaparak kalan ücreti talep etmeye başladı. Ehliyet alacaklar kötü bir haberle uyandı. Direksiyon sınav ücreti yedi yüz elli T L'den bin üç yüz elli T L'ye yükseldi. İlk direksiyon sınavından kalanların ikinci sınav için ödediği iki bin beş yüz T L'lik ücret dört bin T L oldu. iki bin yirmi dörtte sınav için ödeme yapanlardan da zamlı ücreti ödemek zorunda kaldı. iki bin yirmi dörtte direksiyon sınavı için kurslara ödenen ücret yedi yüz elli liraydı. Bu fiyat iki bin yirmi beş ile birlikte Milli Eğitim Bakanlığı tarafından bin üç yüz elli lira oldu. Kurslar iki bin yirmi dörtte başvuru yapan adaylardan zamlı ücret üzerinden hesaplama yaparak kalan ücreti talep etti. Direksiyon sınavı başvurusunu iki bin yirmi dörtte yapıp ücretini ödemeyenlerden de zamlı fiyat istendi.